8 TEMETTÜ şirketindeki haftalık geri alım ve ortak işlemleri. 12-18 Kasım 2022 haftasında 8 TEMETTÜ şirketi ile ilgili geri alım ve ortak alım satım açıklamaları yapıldı. Şimdi sırayla bu açıklamalara göz atalım. Akmerkez GYO, Klépierre Akmerkez hissesinde satış yaptı. Klépierre 11 Kasım 2022 tarihinde Akmerkez GYO payları ile ilgili olarak 64,70, 65,35 TL fiyat aralığından toplam 14.136 adet satış işleminde bulundu. Klépierre SA'nın bu işlemle birlikte Akmerkez GYO'nun sermayesindeki payı 1 Kasım 2022 tarihi itibariyle %45,06 oldu. Aksa. Büyük Ortak Emniyet Ticaret alım yaptı. Emniyet Ticaret, 16 Kasım 2022 tarihinde Aksa paylarıyla ilgili olarak 78,95, 79,50 TL fiyat aralığından 100.000 adet alış işleminde bulundu. Emniyet Ticaret'in bu işlemle birlikte Aksa'nın sermayesindeki payı, 16 Kasım 2022 tarihi itibariyle %21,42 sınırına ulaştı. Kartonsan. Asil Holding imtiyazlı payı aldı. Asil Holding, 17 Kasım 2022 tarihinde, Kartonsan'ın borsada işlem görmeyen 0,264 adet A grubu hissesi, ilgili hissedardan toplam 405.000 TL bedelle satın aldı. Bu işlemle birlikte Asil Holding'in Kartonsan'ın sermayesindeki payı 17 Kasım 2022 tarihi itibariyle %24,45 olarak kaldı. Pak Holding'in %34,39, Pak Gıda'nın %19,29 ve Oycan Ticaret'in %0,014 oranındaki payları da Asil Holding'le birlikte hareket ediyor. Verusa Holding geri alım yaptı. Verusa Holding, 17 Kasım 2022 tarihinde ortalama 93,80 TL'den 27.995 adet pay geri aldı. Verusa Holding'in sahip olduğu Verus payları 1.311.008 adete ulaştı. Alınan payların sermayeye oranı %1,87 oldu. Sabancı Holding geri alım yaptı. Sabancı Holding, 17 Kasım 2022 tarihinde ortalama 35,78 TL'den toplam 1 milyon adet Sahol payları geri aldı. Bu işlemlerle birlikte, 17 Kasım 2022 tarihi itibarıyla geri alınan payların toplam miktarı 72,9 milyon adet olup, bu payların sermayeye oranı %3,57'ye çıktı. Alarko GMYO geri alım yaptı. Alarko GMYO 17 Kasım 2022 tarihinde Borsa İstanbul'da pay başına ortalama 64,87 TL'den toplam 3639 adet Algyo payları geri aldı.
Bu işlemle birlikte Alarko GMY'nin sahip olduğu Algyo payları yaklaşık 3 milyon adete ulaştı. Alınan payların sermayeye oranı %4,65 oldu. Lokman Hekim ortak alım yaptı. Süleyman Alper İnceöz, 18 Kasım 2022 tarihinde Lokman Hekim payları ile ilgili olarak 22,10 TL fiyat aralığından 10.000 adet alış işleminde bulundu. Bu işlemle birlikte Süleyman Alper İnceöz'ün Lokman Hekim'deki payı 18 Kasım 2022 tarihi itibariyle %0,03 sınırına ulaştı. İndeks Bilgisayar fonlar payını artırdı. İstanbul Portföy Yönetimi'nin kurucusu ve yöneticisi olduğu yatırım fonlarının portföyündeki indeks bilgisayara ait hisse senetlerinin toplamı 17 Kasım 2022 gün sonu itibariyle 11,4 milyon adede çıktı. Böylece yatırım fonların indeks bilgisayarın sermayesi içindeki payı %4,97'den %5,08'e çıktı. Lokman Hekim Genel Müdür alım yaptı. Şirketin Genel Müdürü Mustafa Sarıoğlu, 18 Kasım 2022 tarihinde, Lokman Hekim payları ile ilgili olarak 22,06 TL fiyattan 15.000 adet alış işleminde bulundu. Bu işlemle birlikte Mustafa Sarıoğlu'nun Lokman Hekim'deki payı 18 Kasım 2022 tarihi itibariyle %3,23 sınırına ulaştı. Lokman Hekim Yönetim Kurulu üyesi alım yaptı. Şirketin yönetim kurulu üyesi Mehmet Altuğ, 18 Kasım 2022 tarihinde, Lokman Hekim payları ile ilgili olarak 22,18 TL ortalama fiyattan 22.500 adet alım yaptı. Mehmet Altuğ'un bu işlemle birlikte Lokman Hekim'deki payı 18 Kasım 2022 tarihi itibariyle %2,17 sınırına ulaştı.